Boşanma davasını ilk açan taraf avantajlı mı olur? Böyle yaygın bir düşünce var. Bunu netleştirelim. Boşanma davasını ilk açmak, sonra açmak inanın hiçbir öneme sahip değil. Boşanma davasını açan tarafın ilk, ikinci olmasından ziyade boşanma dilekçesinde kendini net bir şekilde ifade etmiş olması, boşanma sebeplerine yer vermesi, boşanmada dayandığı kanun maddelerine yer vermesi, varsa Yargıtay kararı eklemesi, aynı zamanda boşanmada taleplerini açık net bir şekilde ifade edebilmesi önemli. Boşanma dilekçesinde söylediği şeylerin ileride dava yargılama aşamasında kanıtlanabilir olması önemli. Yani delilleriyle beyanlarının örtüşmesi önemli. Bu gibi usul ve esaslar önemli. Ancak şurada önemli bir şey söyleyeceğim. Boşanma davasının sonucunu ilk açan, ikinci açan şeklinde bir sıralama etkilemezken, boşanma davası açıldığı esnada varsa talepleriniz, örneğin nafaka tedbiri talep edebilirsiniz. Mal paylaşımında mal kaçırma gibi bir husus vardır. Bunun engellenmesini isteyebilirsiniz. Böyle şeyler varsa bir an önce boşanma davası açmanız ve bir an önce tedbir talep etmeniz gerekiyor. Yani ilk açan avantajlı mıdır? Hayır, böyle bir avantajdan bahsedemeyiz ama bazı hususlarda bir an önce dava açmak önemlidir. Bu şekilde netleştirebiliriz. Varsa sorularınız aşağı bırakabilirsiniz.